Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün bir şey merak ediyorum. Daha demin e, oyundaydım ve rastgele bir partiye girdim. Joker Sadık dostumu ayıcıkla takas etmek için. Sonra bir anda bir tane kız önüme çıktı arkadaşlar. Joker Sadık dostu arıyordu. Ben hemen istek attım. Ve paylaşımcı koydu ve onayladı. Ben de onayladım. Muhtemelen reddeder diye düşünüyordum. Ve onayladı arkadaşlar. Ve ben ne oluyor falan diye anlamadım. Ondan sonra benim içim rahat etmedi. Kıza tekrardan istek atacakken bir baktım kız kaçmaya başladı. Yani partiden ayrıldı. Kıza hatta istek attım, kız kabul etmedi. Ondan sonra hemen dışarı çıktım onun arkasına. Ve kız yoktu. Sonra oyuna çıkıp bir daha girdim belki ayıcık gider diye. Yani gitse de üzülmem arkadaşlar. Çünkü ben zaten o Joker Sadık Dost'u rastgele çıkarmıştım. Ve arkadaşlar şöyle bir gariplik var. Ee, çıkardığım zaman ayıcık ses çıkmıyor. Şöyle göstereyim şimdi bir saniye. Ben video çekeceğim diye ses efektlerini kapatıyorum. Şimdi açayım bir saniye. Şimdi normal başka bir ayıcık çıkardığımda bakın. Niye çıkmıyor? Bir saniye.
Geldim dede.
Müziği kapat. Ses efektleri açık kalsın. Mesela şöyle bir ses çıkıyor. Niye açık çıkmıyor? Mesela hani ayıcığın sesi var ya. Niye bu paylaşımcı ayıcıkta ses çıkmıyor? Aha çıktı. Arkadaşlar sizce bu ayıcık gerçek mi arkadaşlar? Gerçekse yorumlara yazın. Gerçekse arkadaşlar ben çekilişini yapmak istiyorum, tamam mı? Lütfen buna bir cevap verin arkadaşlar. Sizce öyle mi? Yani ben eskiden şöyle bir şey duymuştum. Böyle özel petleri çoğaltıyorlarmış. Öyle bazı insanlar kakalıyorlarmış. Öyle bir video gördüm arkadaşlar. Öyle zannettim ama baktım altında gölgesi de var. Yani orijinal olan petlerde gölge falan var. Sizce dolandırıldım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen.